Efendim, e, malum otuz üçüncü haftaya üç takım zirvede altmış dörder puanla giriyor. Giresunspor çok uzun zaman hafta, çok uzun haftalar sonra Altın Ordu önünde kaybettiği e, puanlarla aldığı beraberlikle liderlik koltuğunu son dönemde müthiş bir depara kalkan Adana Demirspor'a verdi. Ancak yine de Samsunspor'a karşı, üçüncü takım olan Samsunspor'a karşı averaj üstünlüğü olduğu için son iki maça hala ipler elinde giriyor e, Çotanaklar. Öncelik, önce Akhisar'ı, daha sonra da deplasmanda Tuzla'yı yendikleri takdirde e, gelecek hafta Çotanakları e, Süper Lig'e uğurlayacağız. E, diğer takımların ne yaptığı hiç ilgilendirmeyecek bu durumda Giresunspor'u. Ee, eğer üzerlerindeki liderlikten düşme stresini atarlarsa ben Giresunspor'un bu fikstürünün zor bir fikstür olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü Akhisarspor'un da el ayağına dolaşmış bir futbol ortaya koyacak. Tuzla da zaten havlu atmış durumda lige. Dolayısıyla ben e, Giresunspor'un çok büyük bir aksilik olmadığı takdirde Süper Lig'e çıkacağını artık e, öngörüyorum. Bu haftada oynayacağı, bu hafta oynayacağı Akhisarspor maçında e, Akhisarspor, yani rakibi Akhisarspor aslında lige hala incecik bir dal ile tutunuyor. Henüz düşmüş değil ama e, düştü düşecek derler öyle bir durumda. Ege temsilcisi umudunu son haftaya taşımak için muhakkak Giresunspor deplasmanında üç puan almak zorunda. Beraberlik kesinlikle e, işine yaramıyor ve önündeki Menemen ve Adana'nın alacağı sonuçları da bekleyecek. Yani üç puan da yetmiyor. Kalan iki karşılaşmasını kazanacak. Ondan sonra da Menemenspor'la Adanaspor bakalım ne yapacak diye bekleyecek. Akhisarspor geçen hafta Altay'ı yenmiş olsa da özellikle defansı çok açık veriyor. Kolay goller yiyor. Güçlükle buldukları gollere karşı üç puanları toplayacak savunma organizasyonundan yoksun görünüyor Ege temsilcisi. Giresunspor'da yapı olarak biliyorsunuz az gol yiyen bir ekip. İyi kapanıp üstüne gelen takımları hızlı kanat hücumlarıyla vurup puanları topluyor. Akhisarspor onun bu oyun tarzına aslında oldukça uygun bir kadro yapısına, oyun, oyun sistemine sahip. Kolayca tuzağa düşürebileceği bir takım Giresunspor'un. Ve Çotanakların bana göre tek rakipleri stres. Yani bir diğer rakibi de belki kendi içlerinde yine rakip, yani kendi iç içerideki rakiplerinden bir tanesi de kadro darlığı. E, malum Serginho sezonu da kapattı. En önemli oyuncusu belki Giresunspor'un. Diarra da iğne tedavisi görüyor. Defansta e, maça yetiştirilmeye çalışılıyor. Maç saatinde belli olacak durumu deniyor. E, muhtemel on birlere gelecek olursak ev sahibi takımın e, kiminle oynar? Onurcan mı, Tolgahan mı? Artık bu e, hiç belli olmuyor. Bazı karşılaşmalarda Onurcan, bazı karşılaşmalarda Tolgahan. E, Ben olsam Onurcan'da ısrar ederim. Benim görüşüm öyle. Tabii hoca ne yapar bilmiyoruz. Geri dörtlüde Hayrullah, Hüsamettin, Sergen, e, Mehmet Taş dörtlüsünü göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii Diarra gelirse Mehmet Taş orta sahadaki görevine geri döner. Merkezde Erolcan Nalepa, e, iki kanatta Caner Hüseyin Bağ, Milinkovic ki döndü biliyorsunuz, cezası bitti. Forvet arkasında Eren ve ileride Balde on birini göreceğiz. Ha, Milinkovic'in yerine Uzodinma oynar mı? Yani şaşırmam, olabilir, e, mümkündür. E, konuk Akhisarspor'a gelince kalede genç kaleci Halil'le oynayacaklar. Geri dörtlüde Gökmen, Kadir, Göksu, Doğukan. Orta sahada Mert, Laval, e, Çektar Orhan, Delarj ve Cihat. İleride ise Ensima forvetiyle gol arayacak e, Yeşil Beyazlar. Aslında iki takım da Yeşil Beyazlar. Bu durumda Ege temsilcisi diyelim de daha doğru bir ifade kullanmış olalım. E, bakalım iki yeşil beyazlı takımın e, mücadelesinde gülen hangi taraf olacak? E, şimdi maçla ilgili küçük ama bana göre önemli bir de dipnot verelim. Bu maçta beraberlik kimseye yaramıyor. Yani e, Akhisar berabere kalırsa küme düşüyor. E, ola ki Giresunspor e, berabere kalırsa bu defa Giresunspor e, Samsunspor'un arkasından e, alacağı sonuçlara da bağlı olarak belki de playoff'a e, kalacak. O nedenle maçın son bölümüne, son on beş yirmi dakikasına beraberlikle girilir ise son dakikalar vallahi çılgın bir maç izleriz gibi geliyor bana. Çünkü her iki takım da galip gelmek isteyecek.